Ay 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 ay. Sizi Allah kahretmesin inşallah. Ayol bana masal anlattırdınız, masalın sansürlenmedik yeri kalmadı. Çocuklar, dünyada bir ilki daha başardım. Millet yavrusunu masalın sonunda değil, başında uykuya gönderdi. Bunu da benim haneme yazın. Ben size baştan söylemiştim büyüklere masal anlatacağım diye. Günah benden gitti. Zaten çocuk dediğiniz odunsu bir varlık. Benden size kötü bir haber, şimdi çocuklarınızı N L P teknikleriyle büyütüyorsunuz. Daha anasının amındayken yavrucağızlara Mozart dinletmeye başladınız. Ama anası Serdar Ortaç dinledikten sonra ne fayda? Bunu da yazın bir kenara. Bu akşamki masalımız yine odunsu bir çocukla ilgili. Hep birazdan aa Justin Bieber dediğinizi duyar gibiyim ama yanıldınız. Ne Justin Bieber'dan söz ediyorum ne de Birol Güven dizilerinin çocuk karakterlerinden. Ben daha eski bir odunsunun, Pinokyo'nun hikayesini anlatacağım. Efendim, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, nenem tellak iken, dedem erken boşalır iken, uzak diyarlardan birinde, ayol uzak dediysem uçakla iki saatlik yol Allah aşkına, İtalya'nın daha az turistik güney bölgelerinden biri, Geppetto Usta diye biri yaşarmış. Geppetto Usta çağrıldığı zaman gelip ölçü alan, eve galoşla giren, ayak kokusuyla terör estirmeyen, gözünü mahremden sakınan, işinin ehli, namuslu bir marangozmuş. Hiç işim olmaz. Mutlu da bir evliliği varmış fakat Geppetto Usta ve karısı Serra'nın bir türlü çocukları olmuyormuş. Çocuk hasretinden yumurtası kırılmış penguen gibi onun bunun çocuğuna sarmaya başlayan Serra, gece gündüz Tanrı'ya ve Roma Katolik Kilisesi'nin onayladığı on üç İtalyan azizine dua edip duruyormuş. Ey Meryem anamızı istemediği halde hamile bırakan Tanrım, benim günahım ne? Bir yalancı gebeliği bile bana çok gördü. Kocam Geppetto ile denemediğimiz yöntem kalmadı. Ne tüp bebekten bir fayda gördük ne suni döllenmeden. Hatta baba hasretlerinin yasağına rağmen kürtajı bile denedik ama fayda etmedi. Kocam Geppetto aklını oynattı. Odundan çocuk kuklalar yapıyor, sonra sen onlara can veresin diye bekliyor. Bir gün sinir krizi geçirip hepsini sobaya atacağım. Böyle söyleyince de bana çok kızıyor. Bir yanlışım varsa sen söyle Tanrım. Bildiğin odun hepsi. Ünlü bir Türk büyüğünün söylediği gibi yakmayalım da besleyelim mi?
Buonasera Serra. Nasıl da kafiyeli oldu.
Baba buonasera, sen de kimsin?
Ben senin iyilik perinim.
Öyle mi efendim?
Hiç okumadın mı hakkımızda yazılanları?
Vakit olmuyor, düştük bir çocuk derdine, yoksa okumayı çok severim. Ben Tanrı'ya dua ediyordum.
Kendisi meşgul. Ben ilgileniyorum şu an bu tür konularla.
O zaman gecenin bir vakti sizi neden rahatsız ettiğimi biliyorsunuzdur.
Biliyorum biliyorum. Daha önce İbrahim de bir erkek çocuk için çok dua etmişti.
Biz cinsiyetinden geçtik, sağlıklı olsun önemli olan o.
Dilekleri kabul oldu. Sonra yetmiş yaşındaki karısı bir erkek çocuğa hamile kaldı da kadın kemik erimesinden iki büklüm oldu. Ne dilediğinize dikkat edin.
Hayırlısı neyse siz daha iyi bilirsiniz. Vermeyince mabut, neylesin Mahmut.
Serra.
Buyur canım.
Şimdi eve git ve uyu. Ne yapman gerektiğini gece rüyanda göreceksin.
Aman Allah'ım. Kilisede kendisiyle konuşan perinin reverb efektli sesi yüzünden korkuya kapılan Madame Serra koşa koşa evine gider. Perinin dediğine göre hemen yatıp uyuması lazımdır ama heyecandan gözüne uyku girmez. Bir kadeh şarap içeyim bari uykumu getirir diye düşünür ve soluğu kocası Geppetto'nun yanında alır. Ben gerçek bir çocuk istiyorum Geppetto. Bu hediyelik eşya dükkanından çıkma kuklalarla beni mutlu edemezsin.
Neden böyle söyleyip beni üzüyorsun Serra? Sana daha önce ahşaptan mutluluk çubuğu yapmıştım. Çok sevmiştim, mutlu olmuştun.
O başkadır.
Sonra titreşen bir sopa yaptım, onu da çok sevmiştin. E o zaman odundan bir çocuğu neden sevmeyesin?
Olabilir. Ah Geppetto, bari tipini düzgün yapaydın. Bu ne böyle Allah aşkına palyaço gibi. Allah vermeye bir mucize olur canlansa bile insanın suratına bakası gelmez. Ben gülerim ayol bu canlanırsa.
Çocuğumuz odundan olabilir ama kalbim değil. Beni kırıyorsun.
Hadi oradan yalancı.
Ben ne yapıyorsam seni sevdiğim için yapıyorum aşkım.
Yalan söyledikçe bir tarafların huzur farkında mısın?
Farkındayım.
Allah vere de bu huyun çocuğumuza geçmese Geppetto.
Gel o zaman normal yollardan çocuk sahibi olmak için çalışalım.
Bu gece olmaz Geppetto, hemen uyumam lazımdır.
Hep bir bahane. Yok başım ağrıyor, yok hemen uyumam lazım. Ondan sonra neden çocuğumuz olmuyor diye bana bok atıyorsun.
Bu sefer bahane değil Geppetto, gerçekten uyumam lazım.
Aha.
Kilisede bir periyle konuştum.
Aha.
Nasıl çocuk sahibi olabileceğimizi gece rüyamda gösterecekmiş.
Aha.
Ah, hazır uykum gelmişken ben gidip yatayım.
Uyu tabii uyu. Anca uyursun sen zaten.
Her Gece rüyamda işin ne senin? Hep seni görmek zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin ne senin? Hep seni görmek zorunda mıyım?
Zorunda mıyım?
Aman ya.
Zorunda mıyım?
Değilsin ya, istemiyorsan sevişmeyelim.
Hayır onu demiyorum. Rüyamda gördüğüm parçanın adı zorunda mıyım?
Kabus mu gördün?
Hayır, Türk hapishanelerinden birinde bir kadın bağırıyordu.
Türk hapishanesi mi? Midnight Express gibi mi?
Hayır, daha çok karılar koğuşu gibiydi. Efendim, karı koca bu rüyanın hikmetini çözmek için sabahlara kadar oturup düşünürler ama bir türlü işin içinden çıkamazlar. Sabah olunca rüyayı olduğu gibi Google'a yazıp Enter'a basarlar, bir de ne görsünler? İhtiyaçları olan iyilik perisi Türkiye'de televizyon programı yapıyor. Madame Serra hemen bunun üzerine bir charter seferinden ucuz bilet bulup soluğu İstanbul'da alır.
Kız sana kocan çocuk diye bunu mu verdi? Ah hey! Pek de şirin bir şeymiş. Sen odun musun? Demir misin? Sevda nedir? Bilmez misin? Bakın bayanlar, hep söylüyorum. Kendi kıymetinizi bilin. Kendi ayaklarınızın üzerinde durun. Yoksa sonunuz bu kardan beter olur. Bak herif çocuk diye vermiş, odunu karının eline göndermiş. Bacım bu masif mi kaplama mı? Şaka yapıyorum, alınmıyorsun değil mi?
Ne yaparsan yap canım, beni sana Allah gönderdi.
Her gelen öyle diyor bacım.
Yok, bu sefer cidden Allah gönderdi.
Buradan sevgili Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'e çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, çok da severim onu. Buradan hem kimi gönderdiysek hepsini kadın erkek demeden doğurtturdu. Allah ondan bin kere razı olsun. Onun vesilesiyle de Gayrı Nisa Vel Cemaat Özel Kadın Doğum Hastanesi'ne de çok teşekkürlerimi takdim ediyorum. Bacım ismi var mı bunun?
Pinokyo diyoruz biz.
Ha o da güzelmiş. Ben olsam Gürgen derdim. O daha yakışıyor çünkü. Ha değil mi Gürgen'im? Ha Gürgen'im benim. Canım benim.
Neticede Serra, Gayrı Nisa Vel Cemaat Özel Kadın Doğum Hastanesi'ne gider. Ama kendisinin Hristiyan olduğunu öğrenen hastane personelinden tedavi yerine bol bol nasihat alır. Kadıncağıza YouTube'dan daha önce din değiştirip Müslüman olmuş ecnebilerin videolarını izlettirirler.
Kanal kanal gezmeye devam eden Madame Serra önce Yemekteyiz'e, ardından Bugün Ne Giysem'e katılır. Nihayetinde bir izdivaç programından koca bulup hasretle beklediği kanlı canlı çocuğuna kavuşur. Kavuşur kavuşmasına ama çocuk büyüyünce odunun önde gideni olur, o ayrı. Hem yalnız kalan Geppetto Usta hem de çocuğundan her gün odunla dayak yiyen Madame Serra öyle gayipten duyulan her yüksek rezonanslı sese inanmamak gerektiğini anlarlar. Ama iş işten geçmiştir. Ay benim çok çişim geldi kuzucuklarım. Bu gecelik bu kadar yeter. Haftaya görüşürüz. Sizi Allah kahretmesin mi?